Merhaba arkadaşlar. Bugün şahane bir tantuni tarifiyle geldim. Öncelikle şöyle tavuk göğüslerimizi çok fazla buzu çözülmeden doğramaya başlayacağız. Çünkü arkadaşlar daha da küp küp olmasını istediğim için. Arkadaşlar hemen şöyle 2 yemek kaşığı kadar yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Şöyle küp küp doğramış olduğum. Hemen bunu ocağıma aldım arkadaşlar. Bakın şöyle yağla kavuracağım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Hemen şöyle altında açarak ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Hemen şöyle soğanımı ortadan bölüyorum. Şöyle ince ince doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Soğanımı böyle jülyen doğradım arkadaşlar. Soğanımı şöyle alıyorum. Domatesimi o şekilde doğramayacağım arkadaşlar. Domatesimi biraz daha küp küp doğrayacağım. Evet, domatesimi şöyle kare kare doğruyorum. Domateslerimi küp küp, soğanlarımı jülyen doğradım arkadaşlar. Şöyle hemen salata tabağıma alıyorum. Ve maydanozlarımı minik minik doğramak üzere doğrama tahtama alıyorum arkadaşlar. Bunları da şöyle ufak ufak doğrayacağım. Son olarak maydanozlarımı da doğradım. Şöyle salata kasemin içerisine alıyorum arkadaşlar. Hemen üzerine şöyle yarım limon, bir çay kaşığı kadar tuz, biraz kırmızı toz biber, biraz karabiber, çok az. Şöyle kırmızı pul biber, sumak ve isot ekleyeceğim arkadaşlar. Isot ve şöyle bir çay kaşığı kadar da sumak. Hemen üzerine şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı gezdireceğim. Bakın arkadaşlar. Hemen şöyle salatamı güzelce bir karıştıracağım. Bakın. Muhteşem bir salata oldu arkadaşlar. Harika bir salata elde ettik. Biraz maydanozu az gibi, biraz daha maydanoz dilerseniz ekleyebilirsiniz. Evet. Hemen şöyle tenceremizin yanına geldik. Tavuk sotemizin kapağını açtık. Arkadaşlar şöyle bir karıştırıyorum önce. Bakın. Kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle diyorum. Aynı şekilde tuz ekliyorum arkadaşlar.
Biraz kekik ve biraz da kimyon ekleyeceğim. Şöyle kekik ekliyorum. Biraz da kimyon ekleyeceğim. Evet, dilerseniz sarımsak ekleyebilirsiniz kimyon yerine. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada arkadaşlar salça da ekleyebilirsiniz. Ben salça eklemedim. Şöyle baharatlarıyla pişsin istedim. Dilerseniz sadece salça sos yapıp da bunu bu şekilde servis edebilirsiniz. Şimdi ben bunu bu şekilde kapağını kapatacağım ve iyice pişireceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın harika bir şekilde hazır. Hemen sunumuna geçebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle lavaşımızı getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce yağına batırıyoruz. Bakın. Harika bir görüntü. Her yerine şu şekilde batırıyorum. Evet arkadaşlar, iyice şöyle yağına batırdım. Bakın muhteşem bir görüntüsü var. Hemen şöyle tantunimizi şöyle içerisine koyuyoruz. Bakın. Muhteşem bir görüntüsü var. Harika bir kokusu ve lezzeti var arkadaşlar. Şu şekilde iyice şöyle hemen şöyle salatasını koyuyorum. Şöyle elimle güzelce. Bakın arkadaşlar. Muhteşem bir bakın tantuni tarifiyle geldim. Hem pratik hem lezzetli arkadaşlar. Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. Hemen diğer lavaşlarımı da sarıyorum.
Arkadaşlar tavuk tantunilerimiz harika bir şekilde pişti. Hazırladık. Şöyle bir sunum yapacağız. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar tarifin açıklama kısmına bırakıyorum. Ücretsiz abone olmayı unutmayın.